Olduklarını bir kez daha hatırlatmak isteriz. Toplumda infial yaratan Narin cinayetinin yargılama dosyasında adaletin sağlanması, maddi gerçeğin açığa çıkması, gerçek faillerin cezalandırılması ve adalet sistemi içerisinde çocuk haklarının korunması için mücadele ettiğimizi ve mücadelemize devam edeceğimizi buradan belirtiyoruz. Bizler çocuklar için yaşanabilir ve güvenli bir dünya kurmak için bugün Narin Güran'ın faillerin tespiti için yapılacak yargılamada faillerin tespit edilmesiyle hak ettikleri cezayı almaları için dosyanın takipçisi olacağımızı kamuoyunun önünde söz veriyoruz. Tüm çocuk kurumlarını ve Narin için adalet isteyen her bir yurttaşımızı dosyaya sahip çıkmaya davet ediyoruz. Amed Çocuk Çalışmaları Ağı, Şiddetle Mücadele Ağı. Şimdi sözü e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak'a bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, kıymetli arkadaşlarımız, bugün burada çocuk hakları ağı aktivistleri, kadın çalışmaları aktivistleri, milletvekillerimiz ve yerel yönetimlerimizle bir aradayız ve bugün başlayacak olan Narin cinayetini duruşmasının ilk duruşmasını an be an takip etmek için ve bu dosyanın arkasında olduğumuzu, peşinde olduğumuzu, şeffaf, adil ve bağımsız bir yargılama açığa çıkana kadar ve sonuçlanana kadar, failler cezalarını bulana kadar bu davanın bu davanın peşinde olduğumuzu açıklamak için ve Narin'le, Narin şahsında katledilen tüm çocuklarla, öldürülen tüm çocuklarla, genç kadınlarla, kadınlarla dayanışma içinde olduğumuzu, onların yaşam hakkını savunduğumuzu söylemek için, haykırmak için buradayız, bir aradayız, buradayız. Elbette bu cinayetler Narin'le son bulmadı. Maalesef Narin'den sonra Rojin Kabaiş'i kaybettik. Daha sonra Şirin Elmas katledildi ve bunun devamı gelecek. Bunun devamının gelmemesi için bizlerin bir araya gelmesi, tüm sivil toplumun, kent dinamiklerinin, yerel yönetimlerin çocuk alanında, eşitlik, özgürlük alanında, toplumsal cinsiyet alanında birlikte çalışmalar yürütmesi lazım. Bizler toplumun yarısıyız. Kadınlar toplumun yarısı. Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddetle mücadele, kadın cinayetlerini durdurma. Bunların hepsi hem yerel yönetimlerin hem seçilmiş milletvekillerimizin, aktivistlerin en büyük sorumluluğu bu önümüzdeki süreçte bu sorumlulukla hep birlikte hareket edeceğiz. Eylem planlarımızı açığa çıkartacağız. Yine yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü yaklaşırken buradan Başta Narin cinayeti olmak üzere katledilen tüm çocukları anarak, katledilen tüm kadınları anarak, onların şahsında, onların verdiği mücadeleyi bizler burada dışarıda bu mücadeleyi büyüterek şiddetsiz bir toplum yaratmak iddiamızı buradan yinelemek istiyorum. Ve bu davanın takipçisi olacağımızı tekrardan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün burada Narin'den geriye kalan belki de tek şey olan bu dava dosyasını takip etmek, savunmak ve adalet çağrısını yükseltmek için gelen herkesi DEM Parti Çocuk Komisyonu adına saygıyla selamlıyorum. A K P M H P iktidarı yüz yıldır mücadele ederek, bedel ödeyerek kazandığımız bütün kazanımlarımıza savaş açmış durumda. Hayatın her alanındaki kazanımlarımız için bizler mücadele etmek zorundayız. Kadınlar, kadın katilleri yargılansın diye mücadele ediyorlar. Çocuklar ve çocuklar için hak mücadelesi yürütün, yürütenler çocuk katliamları, çocuk istismarları için mücadele etmek zorunda kalıyor. Ve en meşru haklarımız olan seçme ve seçilme hakkımız için bile bugün kayyum gaspına karşı mücadele